Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Değerli dostlar, bugün anlatacağım bir hisse sizlere Tukaş. Anlatacağım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Umarım verimli bir sohbet olur hepimiz için. Şimdi e, Tukaş'ta e, şöyle söyleyebiliriz. Haziran'dan bugüne gelen, geçmiş geçmiş dönemden, Haziran'dan bugüne gelen, e, Mayıs-Haziran döneminden bugüne gelen bir trendi vardı. Trend aslında e, şöyle Eylül, biliyorsunuz Eylül başına kadar çok net ve güzel bir şekilde ilerlemişti ama bu hisse on üç yetmişlerden bir red yemiş ve geri çekilme yaşamıştı ama ana trendini, eğer güçlü bir geri çekilme olmasına rağmen ana trendini bozmamış gözüküyor. Öyle söyleyeyim. E, fakat burada bir trende bir taciz durumu söz konusu. Burada trendin aşağısına sarkan bir dur-, sarkma oluşan bir durum söz konusu. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekiyor artık. Eğer ki bu o, iğne olarak kalıp e, yukarı doğru çevrilirse e, evet bir yeni bu e, hareketi fake olarak değerlendirebiliriz. Eğer ki e, bu mum kapanışıyla destekleyen bir mum daha kapanışı yaparsa e, trendin bozulup tekrardan böyle bir aşağı salınımlardan da e, bahsedebiliriz. Bunun için bir yedi yirmi seviyesini takip etmemiz, ardından altı, altı kırk beş seviyelerini takip etmemiz gerekiyor destek olarak. E, burayı tekrardan yukarı doğru e, kıracağımız ve üzerinde kapanış yapmamız gereken seviye ise e, sekiz sıfır beşi söyleyebiliriz. sekiz sıfır beşin üzerinde yapacağımız kapanışlar ilk kademede bizleri biraz daha rahatlatıp sonra sekiz otuz hareketiyle e, yukarı yön tekrardan biz bunu fake olarak değerlendirebilmemizi sağlayacak hareketler bunlar arkadaşlar. E, görüntü biraz hafiften bozulmaya başlamış durumda. E, bu da çok hoş değil. Biz hatta şöyle söyleyeyim, e, bazı noktalar var. O noktalar kırılırsa güçlü bir satışta yiyebilir. E, bir yakın takip, ciddi anlamda yakın takip gereken kağıtlardan bir tanesi şu anda. E, umarım e, yatırımcısını üzecek bir hareket olmaz ama bunu tabii ki alıcılar ve satıcılar belirliyor. Her şey sizler için güzel olsun. Sağlıcakla kalın.